Merhaba, günaydın arkadaşlarım. Bir bayram sabahından size günaydınlar diliyorum. Ve bugün tüm İslam aleminin bayramını kutluyorum. Mübarek olsun Kurban Bayramı herkesin, bütün dünyaya gitsin arkadaşlarım. Bugün kendi bildiklerimizden kaymaklı yumurta yapıyorum kardeşlerim. Biraz margarin veya hafif sıvı yağ. İkisinden birini atabilirseniz tuzunu, iki de yumurta kırarsanız harika bir yiyecek oluyor kardeşlerim.
Güzel bir kahvaltı spesiyeli.
Hemen hemen yumurtaları kırıyorum. Olduğu gibi bir şey. Biraz daha yapalım. Hemen olacaktır. Burada da ekmeğimizi kızartıyorum. Bu ekmeğimizi, bu ekmek tam tam buğday, ekşi ekmek. Bu şekilde devam ediyoruz. Hemen şimdi yumurtalar hazır olacak. Bunda içinde bir şey var ya, onu istemiyorum atmak da. O da nereye düşecek? Onu almak istiyorum kardeşlerim. Heh, aldım. Hemen bunu da alayım. Nasıl yaptık onu da aldım. Tamam. Hemen elimi yıkayayım. Orası kirli lütfen. Hemen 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 bunu şöyle güzel bir karıştıralım kardeşlerim. Çok güzel bir tadı oluyor. Hemen tuzumuzu da atalım. Biraz karıştıracağım, bırakacağım. Şimdi kendi bir yola girmesi gerek bunun. Görüntü itibariyle. Arkadaşlar bugün biraz başım çok ağrıyor. Bugün biraz bunu böyle biraz biraz böyle kendi şeysini, kıvamını alsın. Ben bu ara hemen masaya hazırlayayım. Oldu bu kardeşlerim. Merhaba arkadaşlar. Bir bayram günü yine sizinleyim. Kahvaltımız oldu işte. Karınca kararınca kaymağımızı yaptık. Yine görün istiyorum. Arkadaşlar dağda yaşam arkadaşım var. Ahiret kardeşim var. Dağda yaşamda yaşıyor dağda. Bunları Bana göndermiş bayram çiçeği olarak. Bunlar çok harikalar. Bunları kesip yemeyi herkes bilir. Kahvaltıda biz de çıtırtatalım azıcık. Çok teşekkürler ediyorum kardeşime bunları bana gönderdiği için. Kendisi gibi çok güzel, besin değeri çok yüksek bunların arkadaşım da güzel, şöyle güzel yüzlü, tertemiz bir kardeşim benim. Arkadaşlar şimdi bugün sizin için pastayı kesiyorum. Şaka yapıyorum da peynir bu bildiğiniz. Şöyle keselim. Dilimler dilimler. Güzel bir peynir olmalı bu. Bunu çok fazla bölme. Böleyim hadi. Kopmasın dedim ama kopmadı. Neyse güzel. Pasta böyle güzel. Gurme arkadaşlar. Güzel. Tadı güzel. İşte bu kadar bugünlük arkadaşlarım, kardeşlerim. Herkese güzel bayramlar diliyorum tüm dünyaya. Bay bay. Öpüyorum sizi.